Kolon kanserine yakalanabileceğinizi gösteren on işaret. Bugün hayat kurtarabilecek çok önemli bir konuyu, kolon kanserinin erken uyarı işaretlerini tartışacağız. Sonuna kadar bizimle kalın ve özellikle kırk yaş üstü kişilerin faydalanabileceği değerli bilgileri keşfedin. Hayatınızda fark yaratabilecek, vücudunuzdaki iltihabı azaltabilecek ve kansere karşı mücadelede güçlü bir müttefik olabilecek doğal bir sırrımız var. Kolon kanseri en sık görülen kanser türlerinden biridir ancak erken teşhis edildiğinde tedavi ve iyileşme şansı katlanarak artar. Göz ardı edilmemesi gereken uyarı işaretlerini ortaya çıkaracağız. Kanalımıza bir gün daha hoş geldiniz. Amacımız fayda sağlamak. Erişimi olmayanlara daha fazla sağlık getirmemize yardımcı olmak için kanalımıza abone olun ve beğenilerinizi bırakın. Bir numaralı uyarı işareti. Bağırsak alışkanlığındaki değişiklikler. Bağırsaklarınızı yemeğin aktığı yoğun bir otoyol olarak hayal edin. Her şey yolunda gittiğinde trafik, yani sindirim de sorunsuz gerçekleşir. Peki ya bu yol aniden tıkanırsa veya herhangi bir açıklama yapılmadan hızlanırsa? Dikkat etmemiz gereken nokta burası. Dışkılarınızın sıklığı, şekli veya kıvamındaki herhangi bir değişiklikten bahsediyoruz. Bu sizin için günde daha fazla veya normalden daha az tuvalete gitmeniz anlamına gelebilir. Ayrıca çok sert dışkı, kabızlık ya da çok sıvı dışkıyla ishal de olabilir. Bağırsaklarımız vücudumuzun sağlığını yansıtan bir ayna gibidir. Bağırsak alışkanlıklarındaki değişiklikler bir şeyin sizi engellediğinin işareti olabilir veya kolonu tahriş edebilir. Kolon kanseri hakkında konuştuğumuzda bu belirtilere dikkat etmek büyük fark yaratır. Birkaç haftadan uzun süren değişiklikler fark ederseniz bir doktorla konuşmanın zamanı gelmiştir. Ek olarak yüksek lifli bir diyet uygulamak, yeterli su içmek ve düzenli egzersiz yapmak bağırsaklarınızın sağlıklı kalmasına ve iyi çalışmasına yardımcı olabilir. İki numaralı uyarı işareti, dışkıda kan. Dışkınızda kan gördüğünüzde vücudunuz bir sinyal gönderiyor demektir. Bu, kolon kanseri olduğunuz anlamına gelmez ancak göz ardı edilmemesi gereken bir semptomdur. Kan çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Parlak kırmızı olabilir. Bu da bağırsak yolunun sonuna yakın olası bir kökene işaret eder veya daha koyu olabilir. Bu da daha iç bir kaynak olduğunu düşündürür. Kolon kanseri, kolon veya rektumda kontrolsüz hücre büyümesi başladığında ortaya çıkar. Bu kanser türü genellikle dışkıda gördüğünüz kanın kaynağı olan iç kanamaya neden olabilir. Bu işaretin erken tespit edilmesi, etkili tedavinin ve çoğu zaman iyileşmenin anahtarıdır. Dışkınızda kan fark ederseniz ilk adım paniğe kapılmamaktır. Evet, bu bir şeylerin ters gittiğinin bir işaretidir. Ancak kanserin yanı sıra hemoroid, anal fissür veya bağırsak enfeksiyonları gibi birçok durumda kanamaya neden olabilmektedir. Önemli olan görmezden gelmemek. Doktorunuzla bir konsültasyon planlayın. Belirtileriniz hakkında dürüst ve açık olmak çok önemlidir. üç numaralı uyarı işareti, kalıcı karın ağrısı. Karın ağrısı, hafif tahrişten keskin, sakatlayıcı ağrıya kadar büyük ölçüde değişebilir. Geçici veya kalıcı olabilir. Karın ağrısı üst ağrı olabilir, belirli bir noktaya lokalize olabilir veya tüm karın bölgesine yayılabilir.
Bu ağrı devam ederse yaygın kullanılan ilaçlarla veya diyet değişiklikleriyle ortadan kalkmaz. Bu vücudunuzun size önemli bir şey anlatmaya çalıştığının bir işaretidir. Kalıcı karın ağrısı bir şeyin kolonu tıkadığının veya iltihapladığının bir göstergesi olabilir. Tümör büyüdükçe bağırsak duvarlarına baskı yaparak rahatsızlığa neden olabilir. Hatta karın ve bağırsağı kısmen tıkayarak ağrıyı yoğunlaştırabilir. dört numaralı uyarı işareti. Bağırsakların tamamen boşaltılmaması hissi. Tuvalet ziyaretinizi bitirdiğinizi ve hala bir şeylerin yolunda gitmediğini, bağırsaklarınızın tamamen boşalmadığını hissettiğinizi hayal edin. Bu his ara sıra ortaya çıkıyorsa alarma neden olmayabilir. Ancak sürekli hale geldiğinde dikkat edilmesi önemlidir. Kolon kanseri sindirim sisteminin son bölümünde ortaya çıkar. Tümör büyüdükçe bağırsağın tamamen boşalmasını engelleyebilir. Bu, tuvalete gittikten sonra bile dışkının hala ortadan kaldırılması gerektiği hissine yol açabilir. Bu belirti, önemsiz gibi görünse de daha ciddi bir şeyin meydana gelebileceğinin erken uyarı işaretidir. Açıklanamayan kilo kaybı. Zahmetsizce birkaç kilo kaybetmek beklenmedik bir hediye gibi görünebilir. Peki ya size bazen bu hediyenin göz ardı etmememiz gereken bir uyarıyla birlikte geldiğini söyleseydim? Diyetinizi veya egzersiz rutininizi değiştirmediğinizi ancak kıyafetlerinizin daha bol olmaya başladığını hayal edin. İlk başta bu bir başarı gibi görünebilir. Ancak görünürde bir sebep olmadan kilo kaybı vücudunuzda bir sorun olduğunun işareti olabilir. Kolon kanseri vücudun gıdaları işleme ve besin maddelerini çıkarma şeklini etkileyebilecek ciddi bir durumdur. Tümör büyüdükçe vücudun ihtiyaç duyduğu şeyleri absorbe etme kabiliyetine müdahale ederek istenmeyen kilo kaybına neden olabilir. Bu erken uyarı işareti genellikle ihmal edilir çünkü beklenmedik bir hediye olabilir. Ancak ya size bazen iyi bir gece uykusuyla geçmeyen bir tür yorgunluğun vücudunuzun daha ciddi bir şeyin sinyali olabileceğini söyleseydim? Bir gece dinlendikten sonra uyandığınızı ve sanki hiç uyumamışsınız gibi hala bitkin hissettiğinizi hayal edin. Bu yorgunluk, dolu dolu bir günün ardından görülen sıradan bir yorgunluk değildir. Günlük yaşamınızı etkileyen kalıcı bir yorgunluk hissidir. Bu, sağlığınızda bir sorun olduğunun işareti olabilir. Kolon kanseri çeşitli şekillerde aşırı yorgunluğa neden olabilir. Tümör büyüdükçe kanayabilir ve kronik, tespit edilemeyen kan kaybına yol açarak anemiye neden olabilir. Anemi ise sağlık sorunlarına neden olabileceği için yorgunluğa yol açar. Ayrıca kanserin kendisi de vücudun metabolizmasını etkileyerek yorgunluk hissini artırabilir. yedi numaralı uyarı işareti. Anemi, kanın vücudun geri kalanına yeterince oksijen taşıyacak kadar kırmızı kan hücresine sahip olmaması durumunda kullandığımız bir terimdir. Bu kendinizi yorgun, zayıf ve bazen de iyi hissetmemenize neden olabilir. Hatta bazen biraz başınız dönebilir. Sanki vücudunuz gerçekten ihtiyaç duyduğundan daha az yakıtla çalışıyordur. Aneminin kolon kanseriyle ne ilgisi olduğunu merak edebilirsiniz. Kolondaki bir tümör yavaşça kanayabilir, bazen o kadar yavaş kanar ki farkına bile varmazsınız. Bu sürekli kanama, küçük de olsa demir kaybına ve sonunda kansızlığa yol açabilir. Bu vücudun sahip olabileceği bir ipucudur.
sekiz numaralı uyarı işareti, nefes almada zorluk. Nefes darlığının kolon kanseriyle nasıl bağlantılı olabileceğini merak ediyor olabilirsiniz. Cevap insan vücudunun karmaşıklığında ve farklı sistemlerin birbirine nasıl bağlı olduğundadır. En yaygın semptomlardan biri olmasa da anemi gibi ileri aşamalarda nefes almada zorluk ortaya çıkabilir. Kanser akciğerlere yayılmışsa veya ciddi anemiye neden olmuşsa bu semptom ortaya çıkabilir. Kolondaki tümörlerle oluşabilecek kan kaybından kaynaklanan anemi, kanın oksijen taşıma yeteneğini azaltır, bu da nefes darlığı hissine yol açabilir. Nefes almada zorluk fark ettiğinizde ilk adım bir doktora başvurmaktır. Basit testlerle altta yatan nedeni ortaya çıkarmaya başlayabiliriz. En ufak bir kolon kanseri şüphesi varsa kolonoskopi gibi teşhis prosedürleri önerilebilir. Erken teşhis prognozda önemli bir fark yaratabileceğinden önemli olan tıbbi yardım almayı geciktirmemektir. dokuz numaralı uyarı işareti, şişme veya gaz birikmesi. Sık sık şişkinlik ve gaz birikmesi önemli bir tepkiden daha fazlası olabilir. Bu semptomlar, kolondaki bir tümörün normal gaz ve dışkı akışını engelleyerek şişkinliğe ve rahatsızlığa yol açması durumunda ortaya çıkabilir. Bu tıkanıklık sürekli olmayabilir, tümörün büyüklüğüne ve kolondaki konumuna göre değişiklik gösterebilir. on numaralı uyarı işareti, iştah kaybı. İştah kaybı, özellikle de sürekli ve açıklanamadığında bir işaret olabilir. Bu semptom, bir tümör bağırsağın normal işleyişine müdahale ettiğinde veya vücut anormal büyümeyle mücadele etmek için kaynaklarını tahsis ettiğinde ortaya çıkabilir. İştah kaybı gibi vücutta meydana gelen değişiklikler doktora gitmeyi gerektirir. Bu değişikliğin birçok nedeni olabilse de bağırsak alışkanlıklarında değişiklik, açıklanamayan kilo kaybı veya yorgunluk gibi diğer belirtiler de eşlik ettiğinde kolon kanseri olasılığının araştırılması gerektiğine işaret edebilir. Söz verdiğimiz gibi şimdi özellikle kırk yaşın üzerindekiler için bazı değerli tavsiyeler var. Antiinflamatuar özellikleriyle bilinen bir tür olan zerdeçal, kolon kanseri de dahil olmak üzere hastalıkların önlenmesinde güçlü bir müttefiktir. Zerdeçalın diyetinize dahil edilmesi vücuttaki iltihaplanmanın azaltılmasına yardımcı olabilir ve kolonunuza ek koruma sağlayabilir. Her sabah basit bir zerdeçal çayı tarifi başlangıç olabilir. Şimdi bu videolardan birini seçip sağlıklı yaşam yolculuğunuza devam etmenizi öneririm. Gelecek videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.